İsmim Cemal Göksu. İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Ümraniye'ye atalarım gelmiş. Aslen Arnavutuz. Ama İstanbul'un çok eskisiyiz yani. İstanbul'un yerlisiyiz yani. Esnaflığa bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladım. Başlama sürecim dayım erkek berberiydi. Onun yanında başladım. İşte çıraklığım, kalfalığım hep onun yanında geçti. Sonra askere gittim. Askerlikten geldikten sonra da işte doksan dört doksan beş yılında da burayı açtım. Zaten Ümraniyeliyiz. Ümraniyeli olduğumuz için de çevremiz burada. Ee, dolayısıyla burayı açtık. Berberin, berberin işi sade tıraş yapmak da kalmıyor yani. Günlük günlük rutin şeyler yani. Mesela insanları dinlemek, e, gündemden haberdar olmak gibi şeyler. Yani ber-, berberin işi o. Genelde bütün haberleri berberden alırsın yani. Memnunum. Çünkü tüm çevrem burada. Ee, arkadaşlarım, tüm müşterilerim burada. Ee, memnunum yani. Bir problem yok. Vallahi meslek sahipleri olsunlar. Okusunlar ve meslek sahibi olsunlar. Benim önceliğim. Yani oku-, okuyamayan meslek sahibi olsun. Önce okumak ama okumuyorsa bizim gibi meslek sahibi olsunlar yani.
Neden tercih etsinler? Ee, biz işimizi iyi yaparız genelde. Yani e, işimizi iyi yaptığımız için de herhalde ondan tercih ediliyor yani. Çok teşekkür ederiz Sayın Belediye Başkanımıza. Çalışmalarından dolayı da çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Ee, çok sağ olsun, var olsun.